Bugün yine yanımda bir konuğum var. Kimsin?
Ben böyle başlayacağımızı düşünmemiştim. Emre Erilmez, 37 yaşındayım. Boyum 1.73, kilom 72. Audition'larda genelde böyle sayıyoruz. Şöyle ellerimi de göstereyim. 16 yıldır tiyatro oyunculuğu yapıyorum. Son 5 yıldır da tiyatro eğitmenliği yapıyorum. İlkokul çocuklarına, 2. sınıf, 8. sınıf arasındaki çocuklara drama liderliği, 8. sınıf sonrası çocuk ve yetişkin dediğimiz gruba da tiyatro eğitmenliği yapıyorum.
Bu işin bilgisayarla alakası var mı?
Yok, çağırdınız geldik.
Şimdi çocuklar tarafında çocuklar için kodlama çok meşhur biliyorsun.
Evet.
Güzel yapan var, yapmayan var, yapıyormuş gibi yapan var. Ve diğer taraftan da çocuklar için felsefe ve çocuklar için dramada çok böyle yoğun, özellikle internette çocuklar için yazdığımızda herhalde ilk üçte dramada çıkıyordur.
Tabii çıkar.
Neler yapıyorsunuz çocuklarla?
Bu sene çalıştığım kurumda özellikle çok programlı bir şekilde ilerledik. Bahçeşehir Üniversitesi Konservatuar Müdürü Bülent Sezgin hocamızla beraber ayrı müfredatlar hazırlayıp önce onları kendimiz eğitmenler olarak uygulayıp sonrasında çocuklara uyguladık. O yüzden daha planlı, programlı, güvenilir ellere teslim bir şekilde bir sezonumuzu bitirmiş olduk.
Harika. Bir sezonda yaklaşık olarak kaç saatlik bir eğitim alıyor bir çocuk? Yani sıfır geldim, hiçbir şey bilmiyorum ve çeşitli seviyeler mi var? Bu işi bir sene yapıyorum, bitiyor mu? Ömür boyu devam mı ediyor?
Ya drama aslında bir öğretim yöntemi. Yaratıcı drama yöntemiyle aslında çocuklara kodlama da öğretebilirsiniz. Çeşitli yöntemleri, çeşitli nasıl diyeyim aşamaları var. Bunları doğru değerlendirip doğru programlar hazırlarsanız Arduino da öğretebilirsiniz. İşte robotik kodlama da öğretebilirsiniz. Siz burada belki yetişkinlerle ne bileyim işte HTML, SQL, işte ne varsa artık hani işte Basic 6.0 falan hani böyle işte kalmadım artık işte neyse o zaman C'ler, C Sharp'lar vesaireler falanlar filanlar hani artık şey galiba Python mı o biraz daha revaçta diye biliyorum.
Hı hı. 6-0 kalmadı. <laughs>
Ya
Python'da evet öne çıktı biraz.
onları da öğretebilirsiniz. O yüzden hani yaratıcı drama geldim bir şey öğrendim ve bitti gibi değil. Bizim tercih ettiğimiz tarafı çocukların biraz daha kendilerini daha doğru ifade edebilmelerini sağlamak.
Hı hı.
İşte birazcık şeye göre, seviyeye göre ilerliyoruz. Ya daha doğrusu çocukları bir ritme göre hareket ettirmeye çalışıyoruz. Öncesinde işte klasik her derste olduğu gibi bir işte tanışma süreci geçiyor. Sonrasında işte ekip olmayı öğretmeye çalışıyoruz. Tabii ki drama ve tiyatro çok girift alanlar olduğu için tiyatro tekniklerinden de çok fazla faydalandığımızdan dolayı da işte doğaçlama ve oyunculuk şeklinde de ünitelerimiz ilerliyor.
Bayağı oyuncu çocuklar yetiştiriyoruz yani.
İlk hedefimiz oyuncu çocuklar yetiştirmek değil. Başta da söylediğim gibi kendilerini daha iyi ifade edebilen. Ben velilerime genelde şunu söylüyorum ilk tanışmaya geldiklerinde.
Hı hı.
Siz evde çocuklarınıza ne eğitim vermeyi hedefliyorsanız biz burada onları anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlara diye. Amacımız bu aslında. Dediğim gibi iyi bireyler olmalarını sağlamak.
Daha düzgün bireyler olmalarını sağlamak, kendilerini daha iyi ifade edebilmeleri. Çünkü çocuklar okulda işte sıkça duyduğumuz sıkıntılardan birisi. İşte hocam diyor, ben işte derste soru sorulduğunda biliyorum ama parmak kaldırmaya çekiniyorum.
Hı hı.
Ya da evde annem babam bir şey sorduğunda, evdekiler bir şey sorduğunda cevabını biliyorum, verebilecek bir cevabım var ama buna cevap vermeye çekiniyorum diyor. Biz bu çekinceleri ortadan kaldırmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
İkinci, 8. sınıflar dedin ama bu dediğin çekingenlik, sınıfta bir soruya cevap vermeme fakültede de çok farklı değil aslında.
Tabii ki.
Yani çocuklukları devam ediyor. Herkes birinin çocuğu ve o süreçten geçmeden yukarıya doğru geldiğinde bizim galiba Türk kültürü olarak çocukluğumuz daha uzun sürüyor diğer kültürlerle karşılaştırdığımızda.
İşte burayı bildiğimiz için tabii. Yani şöyle söyleyebilirim. Benim çıkarttığım gözlem, ebeveynlerimiz artık hayatımızdan ayrılana kadar biz hala onların gözünde çocuk olarak devam ediyoruz.
O kesin.
Durum böyle ki biz de ona doğru yaşamaya çalışıyoruz.
<chuckles>
Hala işte böyle aman bayramda dur anneye gidelim, işte şunu yapalım, bunu yapalım falan. İşte bir şey alacakken, bir şey yapacakken ya işte ben bunu almak istiyorum, bunu yapmak istiyorum, ne dersiniz gibi hala daha biz de çocuk tarafımızı devam ettirerek işte bir şekilde dediğin gibi çocuk olmaya devam ediyoruz uzunca bir süre.
Hı hı. Peki yaratıcı drama dediğimizde illa bir toplulukla birlikte alınması gereken sınıf ortamında bir ders midir yoksa bir çocuk bunu birebir ders olarak da alabilir mi?
Hedefimiz kalabalığa kaynaştırmak olduğundan dolayı ne kadar kalabalık o kadar iyi olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii ki bireysel işlediğimiz, herkesi tek tek sahneye çıkarttığımız derslerimiz de var.
Hı hı.
Bu hani illaki kalabalık olmalı diye bir şey yok ama işte belirli dediğim gibi aşamalar var, belirli oyunlar, belirli kurallar var. Tabii ki işte çok anlar mısın bilmiyorum ama futbolda bile sahanın içerisinde başlangıçta 11 kişi olması gerekiyor.
<chuckles>
<laughs> Onun gibi düşünebiliriz yani.
Yani şöyle düşünüyorum, o zaman kodlamayı düşündüğümde sınıf ortamında belli bir müfredatla ilerlerken ortalama bir hızda ilerlersin. Daha iyi öğrenciler vardır, daha zayıf öğrenciler vardır.
Evet.
Birebir ders öğrencinin kendi hızında eğitim alması için daha uygun. Ama bu tarafta birebir dersten ziyade bir topluluğun içerisinde olmak öncelikli olacak gibi gözüküyor.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Tiyatroya doğru kaydığımızda drama, tiyatro ne gibi farklar var arada? Yani çocuğu ben dramaya gönderiyorum ya da çocuğu tiyatroya gönderiyorum diyen veli bir farkı bilerek mi gönderiyor yoksa sonradan mı öğreniyor farkın ne olduğunu?
Ben açıkçası burada beni linçleyebilirler. Bu dersi veren bazı arkadaşların dahi aradaki farkı bildiğini sanmıyorum. Drama ve tiyatro arasında ne gibi bir fark var? Dramada bir ürün ortaya koymamıza gerek yok. Dramada biz süreci değerlendiriyoruz.
Bir çocuk geldiğinde ne seviyedeydi, nasıl ifade ediyordu kendini, derdini nasıl anlatabiliyordu, sürecin sonunda ne hale geldi, biz onu önemsiyoruz.
Hı hı.
Tiyatroda zaten seyirlik bir şey ortaya çıkmak zorunda. İşte drama provaya dayalı bir şey değil. Tiyatro ne kadar tekrar o kadar iyi demek oluyor bazen. Ne kadar prova o kadar iyi demek oluyor bazen. İşte dramada seyirci önemli değil. Tiyatroda biz seyirciyi önemsiyoruz. İşte dramada mesela şey vardır.
Hı hı.
Tiyatronun temel bazı hani genel geçer anlamda kuralları var. İşte seyirci sizi görmeli ve duymalı gibi bazı kaygılarımız vardır. Hani çünkü canlı olduğundan dolayı bir sahnede konuşulan bir şey duymadığımız ya da göremediğimizde ne oluyor lan orada, bir dakika bir şey mi dedi falan diye böyle hemen arkadaşımızla kaynamaya gireriz.
Hı hı. Hı hı.
Dramada böyle bir kaygımız yok. Yani işte arkasını dönmüş, aynı anda konuşmuş, işte bir role girdi, bir karakter canlandırdı vesaire, böyle kaygılarımız yok. Önemli olan çocuğun burada ne kazandığı.
Doğaçlama dediğimiz şey drama ve tiyatronun arasında nerede kalıyor ya da dışında mı kalıyor, arasında kalmıyor bile mi?
İkisini bağdaştıran bir şey aslında. Belirli temalar belirliyoruz biz drama derslerimizde. Mesela diyelim ki işte saygı konusunu belirledik o gün. Saygıyla alakalı bir giriş oyunu hazırlıyoruz. Bir işte ısınma oyunları hazırlıyoruz. Sonrasında bir saygıyla alakalı bir doğaçlama tiyatro hazırlıyoruz ki konuyu ne kadar öğrendik, onu ne kadar yansıtabiliyoruz onu görelim.
Hı hı.
Sonrasında da bazı kurumlar oluşum aşaması yaptırıyor. İşte bir materyal veriyor, bunu o günkü dersle alakalı bir objeye dönüştür istiyor. Ya da ne bileyim işte bir şiir olabilir, şarkı olabilir. Ne bileyim ne istiyorsanız yani.
Aslında yaratıcı dramaya geri dönecek olursak eğitim öğretim denen şeyin bir kanadı topal kaldı. Biz sadece okullarda öğrencilere bilgi yüklemesi yapmaya başladık ve yaratıcı drama, hani saygı başlığından yola çıkarak söylüyorum, bu topal kalan eksikliği kapatacak en doğru parça gibi duruyor.
Evet. Aynen öyle. Aslında hep böyle söylüyoruz ya işte Finlandiya'da şöyle eğitim sistemi var, işte bilmem nerede böyle eğitim sistemi var.
Hı hı.
Oradakilere yakın şeyler yapmaya çalışıyoruz aslında. Tabii ki oradaki olay tabii buradan Finlandiya eğitim sistemini getirdik demiyorum ama orada okulları da çünkü ona göre dizayn ediyorlar. Çocukların daha rahat hareket edebileceği şekilde tasarlıyorlar çocukların eğitim aldığı alanları.
Hı hı.
Biz maalesef hani henüz öyle bir durumda değiliz ama gerçekten bazı kültür merkezlerinde ya da bazı tiyatro ekiplerinin sahip olmadığı alanlarda çocuklarımıza ders veriyoruz. 13 tane kültür merkezimiz var. Hepsinin tiyatro sahneleri var. Biz çocuklarımıza gerçekten birebir profesyonel manada bir sahne olmasa da en azından o sahne tozunu yutmalarını sağlayacak bir alanda ders veriyoruz.
Dijital bir çağın içindeyiz. Hayatımızda her şey dijital oldu ve belki de ailelerin en büyük şikayet ettiği şeylerden bir tanesi ekran bağımlılığı.
Evet.
Ve bu bağımlılık gerçekten başka diğer her şeye ayırdığımız vakti yiyor ve ortadan kaldırıyor. Burada tiyatro, sanat, drama dediğimiz zaman Genel anlamda çocukları nasıl görüyorsun ilgi alaka olarak? Hani dijitale yatkınlık ya da sanata yakınlık anlamında demeyeyim de bir farkındalık olup bilinçsiz dijital kullanımlarını azaltma amaçlı da kullanabilir miyiz yaratıcı dramayı?
Aslında biz ona benzer dersler yapıyoruz. Dran kökünden gelir drama, yani oynamak kökünden gelir aslında. Biz açık açık oyun oynuyoruz aslında. Ama tabii hepsinin bir amacı var. Hepsinin bir teması var. Sadece haydi bakalım çıkalım ortaya falan şeklinde değil. Hani bildiğimiz işte Ebe Tura 1 2 3, saklambaç, körebe vesaire, onlarda bile altına bir şey iliştirerek çocukların bir şey kazanmasını sağlayarak oyun oynatıyoruz aslında.
Aslında bir ders tasarımı var altında.
Evet, bir ders tasarımı var dediğin gibi. Şöyle, bizim bazı derslerimizde biz çocuklara sadece işte ne bileyim bir kağıt peçete veriyoruz. Bir gazete kağıdı verebiliyoruz. Bir A4 kağıdı bir şey verebiliyoruz. Yani normalde oyuncak olmayan bir şey veriyoruz ve bundan bir oyuncak yapmalarını, bir oyun malzemesi yapmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Gerçekten şöyle söyleyebilirim. Yani ben 4 farklı kurumda eğitim veriyorum. Çok farklı skalada insanlara eğitim veriyorum. Yani işte gariban diyebileceğimiz bir mahallede de çok zengin diyebileceğimiz bir kurumda da bu kağıt parçasıyla çocuklar inanılmaz eğleniyorlar.
Hı hı.
Burada aslında şuna dönmek gerekiyor. Biz veliler olarak, başlarında duran kişiler olarak ne kadar uğraşıyoruz? Biz aman al şu telefonu da işte Pepe izle, işte al şu telefonu, al şu tableti oyun oyna, benimle işte uğraşma zaten kafam ağrıyor falan muhabbet dediğimiz anda evet gidiyor.
Evet. Telefonun, tabletin, evet. Beni meşgul etme, al tabletle yaşa deyince akademisyenlerimizden Sefer Darıcı'nın bir lafı var, çok hoşuma giden bir laf. Bakıcısı televizyon olan çocuğun hayatı film olur. Yani gerçekten bakıcı rolünü tabletler, çizgi filmler üstlenmiş durumda ve çizgi filmler dediğimizde de mesela şu an yine konunun üzerinden gidince He-Man hatırlıyorum ben çocukluğumuzdan. Her bölümün sonunda o bölümde hangi konuda ders aldık çıkardı ve bunu anlatırdı.
Orko çıkardı anlatırdı.
Böyle bir çizgi film kalmadı. Şu an vurdu kırdı, dövüş, daha iyi grafikler, daha gerçekçi grafikler. Tamamen buna döndü ve öğreticilik hayattan çıktı ve ilkokul, ortaokul, lise düşünürsek de zaten hani PISA sonuçları da ortada.
Evet, maalesef olay oraya doğru, hani ne kadar vurdu kırdı o kadar iyi olayına doğru gidiyor. İşte bir de güncelleme adı altında mevcut, benim mesela çocukken en sevdiğim çizgi filmlerden bir tanesi işte Ninja Kaplumbağalardı ya da ne bileyim işte
Güncelleme adı altında dedim, direkt Ninja Kaplumbağalar canlandı kafamda zaten.
Spider-Man'di falan böyle hani o onların geldiği hal, bu işte Spider-Verse'ler vesaire, onlardan bahsetmiyorum.
Hı hı. Hı hı hı.
Marvel'ın yaptığı bu yeni animasyon hallerinden bahsetmiyorum ama böyle Kübik hale getirip o kahramanları böyle enteresan bir şekle soktular.
Ya o biraz kültürle mi alakalı yoksa ne sunmak istiyorlarsa her yeni nesle öncekinden farklı bir şey sunmaya çalışmakla mı alakalı tam kestiremiyorum ama benim tarafımda bizim zamanımızdaki çizimler ilk gördüğümüz için belki de halen daha bana ikisini yan yana koyduğum zaman şu ankiler garip geliyor ve hız olarak baktığında evet, hayat da daha hızlı akıyor bizim çocukluğumuza göre ama çizgi filmlerde artık karakterleri takip edememeye başlıyorsun bir yerden sonra.
Belki de.
Her şey aşırı hızlanmış hale geldi.
Yapılan bir araştırmaya göre çocuklardaki odak dakikasının 7 dakikalara falan düştüğü söyleniyor. 7 dakikadan sonra hemen bir kaydırma efekti. Zaten bu işte yine tabii boomer gibi konuşacağım ama işte eskiden mektup vardı şimdi işte kaydırıyoruz falan gibi bir şey değil tabii ki ama yani ne izliyoruz, ne sunuyorlar o çocuklara, ne işte vaat ediyorlar bilmiyoruz ya.
Hı hı. <chuckles>
Bazen işte benim yeğenim var 6 yaşında. Bir şey açıyor ve izliyor. Ben gerçekten bakıyorum ve anlamakta güçlük çekiyorum. Ben diyorum ne var şu anda acaba ekranda?
Hı hı.
Bir renk bombardımanı, renk cümbüşü, oradan biri bir şey patlatıyor, buradan havai fişekler, buradan konfetiler. Ve gerçekten yorulmuş olarak çıkıyorum o ekranın karşısından yani.
<chuckles> Dikkat 7 dakikaya düştü dedin ama biz hala 40-45 dakikalık derslerle ilerliyoruz okulda. Bu çocukların sınıftaki durumları da aslında vahim ve vahim olmasının sebepleri de belli. Dramaya döndüğümüzde, tiyatroya döndüğümüzde oradaki dikkat süreleri yine düşük mü ya da kendilerini konunun içinde buldukları için o sürekliliğe kapılıp daha rahat gidiyorlar mı?
Hayır. Evet.
Yani bir matematik dersinde, Türkçe dersinde olmayan bir güzellik var çünkü bu tarafta eğer çocuk kendini içeriye dahil edebilirse.
Şöyle bir durum söz konusu. Biz çalıştığım kurumda 40-40-80 dakika ders yapıyoruz. Ve bazen blok ders yapıyoruz. Böyle hani kendimizi akışa kaptırdığımızda konunun uzunluğuna göre çocuklara işte atıyorum geçen sene işte Eylül'den Haziran'ın sonuna kadar derse girdim. İşte diyelim ki 80 tane derse girdim. Ara verelim mi dediğimde belki 50'sinde 60'ında yok hocam çok iyi gidiyoruz ara vermeyelim falan diyorlar. Ama dediğim nokta kilit bir nokta. Biz burada çocukları evet arkadaşlar bu A tamam mı? İkincisi de B falan filan diye anlatmıyoruz.
Hı hı.
Hadi bakalım evladım sen de gel. Çünkü biz orada hem eğitmeniz hem de o sınıfın bir parçasıyız.
Birlikte yaşayalım.
Ben tek başıma işte kenara oturup böyle evet hadi bakalım şimdi şunu yapın demiyorum. Onlarla beraber ben de oyun oynuyorum. Onlarla beraber ben de dersi icra ediyorum. Benim dersin içinde olduğumu gördüğü zaman çocuk şunu düşünüyor.
Hı hı.
He, hoca bile yapıyorsa bunları demek ki benim daha fazla yapmam lazım olayına giriyor.
Hı hı.
Durum bu.
Eline ağzına emeğine sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.